Her hasenenin sevabı başka vakitte 10 ise Recep-i Şerif'te 100'den geçer, Şaban-ı Muazzam'da 300'den ziyade ve Ramazan-ı Mübarek'te 1000'e çıkar ve Cuma gecelerinde binlere ve Leyle-i Kadir'de 30.000'e çıkar. Bu pek çok uhrevi faydaları kazandıran ticareti uhreviyenin bir kudsi pazarı ve ehli hakikat ve ibadet için mümtaz bir meşheri ve 3 ayda 80 sene bir ömrü ehli imana temin eden şuhuru selasenizi 3 aylarınızı tebrik ediyoruz. Dini anlatımda şuhur-ü selase yani 3 aylar olarak bilinen bu mevsimin girmesiyle birlikte Müslüman ruhları bambaşka bir hava kaplar. Çünkü bu aylar ilahi rahmetin coştuğu aylardır. Diğer vakitlerde iyilik ve ibadetlere 10 sevap veriliyorsa Recep, Şaban ve Ramazan aylarında gittikçe yükselen bir oranda kat kat fazla sevap verilir. Mesela başka zamanlarda okunan her bir Kur'an harfi için 10 sevap yazılmaktadır. Recep ayında bu sevap 100 olarak yazılır. Şaban'da 300'ü aşar. Ramazan'da 1000'e çıkar. Cuma gecelerinde binleri bulur. Kadir gecesinde de 30.000'e ulaştığını düşünürsek, 3 aylardaki mübarek vakitlerin ahiret ticareti bakımından ne kadar kıymetli bir fırsat olduğunu anlayabiliriz. Bu bakımdan 3 aylar pek çok uhrevi faydaları kazandıran ticareti uhreviyenin ahiret ticaretinin bir kutsi pazarı ve ehli hakikat ve ibadet için mümtaz bir meşheri, sergisi olarak vasıflandırılmıştır. Bilindiği gibi pazarlar ve fuarlar mühim ticaret yerleri arasında yer alırlar. Haftanın belli bir gününde belli bir yerde kurulan pazarda insanlar her türlü ihtiyaçlarını karşılarlar. O gün sabahtan akşama kadar pazarın ucuzluğundan istifade etmek mümkündür. Ama o gün pazara gidemeyen bir insan aynı şartlar altında alışveriş yapabilmek için bir hafta beklemek zorundadır. Çünkü pazar bir günlüktür. Aynı şekilde 3 aylarda yılda bir defa kurulan ve ahiret ticaretinin yapıldığı pazarlardır. İstifade etmesini bilenler bu pazardan büyük kazançlar sağlarlar. Ahirete yönelik amellerini diğer vakitlere oranla arttırırlar. Daha fazla Kur'an okurlar, ilme daha fazla yönelirler, uykularından kısarak ilim ve tefekküre, ibadet ve İslami hizmetlere daha fazla vakit ayırırlar. Hayırlı işlerde birbirleriyle yarış içine girerler. Böylece bu çok sevaplı ibadet aylarından tam bir istifadeyle çıkarlar. Bir manada bu mübarek vakitlerde yapılan manevi hizmetler, insanın ebedi hayatı için yapılmış en karlı yatırım olur. Buna karşılık 3 ayların fazilet ve kıymetinden haberdar olmayıp da değerlendiremeyenler, herkesin istifadesine açık tutulan çok karlı bir ticaret imkanından mahrum kalmışlar demektir. Bu kimseler aynı imkanı tekrar ele geçirebilmek için bir yıl daha beklemek zorunda kalacaklardır. İşte 3 ayların ve bu aylardaki mübarek gecelerin büyük bir coşkunlukla ihya edilmesi bu bakımdan da önem kazanıyor. Çünkü bunlar şeairdendir, İslam'ın sembolü ve alametlerindedir. Bu açıdan şairin duyurulmasında hem İslam'ın izzet ve şerefinin gösterilmesi hem de İslam'ın manasından uzak yaşayan insanlara örnek olunması gibi büyük hikmetler vardır. Namazlarda, bilhassa cumalarda ve kandil gecelerinde camilerin müminlerle dolup taşması, radyo ve televizyonda Kur'an ve mevlidlerin okunması, camilerin mahyalarla süslenmesi, hatta kandil simitlerinin dağıtılması, bu İslam sembolünü ilan eden huzur verici hadiselerdir. Böylece bütün müminler ahiret kazancına yöneliyor. Herkes Allah'ın rızası yolunda sonsuz bir yarışa giriyor ve oluşan manevi hava bütün bir topluma huzur veriyor. Bu huzur havasından herkes derecesine göre istifade ediyor. Yapılan ibadetler, okunan Kur'anlar, arşa yükselen ihlaslı dualar, bitip tükenmek bilmeyen bir şevkle devam ettirilen İslami hizmetler, ilahi rahmetin celbine vesile oluyor. Bu ayların Müslümanlarca önemli ölçüde değer kazanmasının sebepleri arasında Hz. Peygamber aleyhisselamın bu aylar hakkında verdiği haberler gösterilebilir. Resulullah aleyhisselamın bir hadisi şerifinde Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım ve Ramazan ümmetimin ayıdır buyurmuştur. Ayrıca Peygamber Efendimiz Recep ayı girince Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır diye dua ederdi. Üç ayların değerini ifade eden diğer bir önemli özellik ise beş mübarek kandil gecesinden dördünün bu aylar içinde olmasıdır. Regaib gecesi, Recep ayının ilk cuma gecesine, Miraç gecesi, Recep ayının 27. gecesine, Berat gecesi, Şaban ayının 15. gecesine, Kadir gecesi ise Ramazan ayının 27. gecesine rastlar. Hz. Peygamber aleyhisselam Şaban ayında çok oruç tutardı. Hz. Ayşe, Resulullah aleyhisselamın bu aydaki orucu hakkında şöyle der: Şaban ayındaki kadar çok oruçlu olduğu bir ay görmedim. Ramazan ayının fazileti ise çok daha yücedir. Peygamber Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurmaktadır: Ramazan geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar da bağlanır. Recep ve Şaban ayları, rahmet ayı olan Ramazan'ı karşılayan aylar olup Ramazan ayının müjdecisidir. Dinimizde ayrı bir değeri olan üç ayların, kişide insani özelliklerin olgunlaşmasında ve iradenin kontrol altına alınmasında rolü büyüktür. Zira Recep ve Şaban aylarının feyzinden ve bu aylarda bulunan Regaib, Miraç ve Berat gecelerinin rahmetinden istifade yolunu tutan bu kişi, Ramazan ayında ise her türlü kötülükten kendini uzak tutar ve insani vasıflarının artmasına gayret eder. Nihayet Kadir gecesinde yapacağı ibadet ve tevbe ile manevi hazza ulaşır. Bu nedenle özellikle bu aylarda bol bol istiğfar etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, Kur'an okumak ve dua etmek en uygun davranışlardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın duasını yeniden hatırlayalım. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır. Amin.